Herkese merhabalar. Bir bakalım mı yirmi Haziran Salı günü bizi neler bekliyormuş? Hangi güzellikler ayaklarımıza serilecekmiş? Hangi olumsuz durumlar var? Nasıl önlem almamız gerekecek? Bunları tek tek anlatacağım. Ama geçmeden önce bu videomu beğenirseniz ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme, olur mu? Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu bilmeni istiyorum. Şimdi yirmi Haziran Salı gününe baktığımız zaman Ay Yengeç enerjisinin son demlerinde ve Aslan Burcu'na yerleşi-, yerleşecek. Peki bu bize ne anlama getirecek? Ne yapmamız gerektiği konusunda hangi bilgileri verecek? Ev, aile, yuva gibi konularda, gayrimenkul gibi konularda evde yapılması gereken ya da aileyle ilgili yapılması gereken ya da senin kendi güven alanın, konfor alanınla ilgili yapılması gereken konularda sanki böyle son demlerindesin. Ee, yapman gerektiğini düşüneceksin. Yapmazsam daha kendimi iyi hissetmem ya da kötü hissederim dediğin durumlar söz konusu olabilir. Bu bir. İkincisi, biraz daha böyle kendini duygusal anlamda, e, duygusal boşlukta hissetmekle ilgili bazı durumlar verebilir. Bu da çok normal. Bu tarz e, son derecelerde bu, bu ve buna benzer duygu durumu yaşamamız çok normal. Yaşıyor olduğumuz bazı asteroidler, e, açıya giren bazı asteroidler bize şu anlama gelecek. Sabahın erken saatlerinde meditasyon enerjisi veriyor. Şimdi bir Eos tanrıçası, bir Eos asteroidi devrede. Eos'un mitolojisinde şafak tanrıçası anlamına gelmektedir. Ve ben çok severim Eos asteroidini. Her zaman da şunu çok düşünmüşümdür. Ya yani evet, şimdi ben bu asteroidi öğrendim, ne olacak? Evet, şafak saati ne olacak şimdi? Hep diyerek böyle çok gözlemlemişimdir ve şunu fark ettim. Bu şafak tanrıçasının gösteriyor olduğu saat dilimi sabah dört ile altı arası. Yani senin artık ne kadar erken kalkabiliyorsan, işte sekizden önce kalkamıyorum diyorsan bir tık daha, yani birazcık daha erken kalkmakta fayda var. Tavsiyem şu: salı ve çarşamba günleri sabah dört ile altı arasında uyanık olmak ya da açık olmak sana e, çok kıymetli bilgiler akmasını sağlayacak ve yapıyor olduğun bir meditasyon, belki bir dua, belki bir namaz ya da senin için hangisi böyle huzur veren, iyi hissetmeni sağlayacaksa şiddetle tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel akış alacağım ve inanılmaz e, bir şeyleri harekete getirebilme konusunda çok güzel destek alacağını bilmeni istiyorum. Çünkü mitolojisinde sembol edilen E, e, Tanrıçanın sanki böyle güneşi sırtında taşıyarak ilerlediği e, gösterilmektedir. E, ve e, bunun mesela her zaman anlattığım sembollerin biraz gölge tarafını da söylemeye çalışıyorum. Yani bu konuda da gölge tarafı bu, buna dikkat et lütfen demeye çalışıyorum. Şimdi Eos'un yani salı ve çarşamba, aslında çarşambadan da etki alacağız. Yine de söylemek istiyorum, çarşamba sözünü de eklemek istiyorum. Elin altında bu bilgi bulunsun diye. E, yersiz öfkelenmeler anlamına gelmektedir gölge tarafıyla. Şimdi eğer bir konuya e, geriliyorsan bil ki bu aslında geçecek, düzelecek bir durum. Ya da bu sıralar gerginliklerin varsa sabah dört altı arasında kalkıp ve bu konu üzerinde böyle inzivaya çekilmek, meditasyon yapmak ya da hiçbir şey yapamıyorsan o konuyla ilgili olumlu pozitif yönde e, bazı cümleler sarf etmek o konuda sana çok iyi geleceğini bilmeni istiyorum. Çünkü mitolojisinde koskoca güneşi kaldırıyorsun yukarıya. <laughs> Yani bir yeni sayfa, bir güneş doğması anlamına gelmektedir. Bu çok kıymetlidir. Şimdi notlarıma bir bakalım. Sabahın erken saatleri, erken saatte yapılan meditasyon, bunlar güzel. E, yersiz öfkelenmeleri anlattım. E, sinir bozuklukları, e, biraz enerjinin dağınık olması anlamına gelen durumlar var. Ve belki de bugünlerde dağılan işte bir şey yapmaya çalışıyorsun. Aklın dağılıyor, zihnin dağılıyor, başka yöne çeviriyorsun. Bu ayakta kalıyor. Bunu hani bir şey yaparken bir havada kalma enerjisi var. Başka bir işe geçiyorsun, ondan o işe geçiyorsun ve hepsi havada kalmış gibi o enerji dağınıklığını yaşatabilir diyor sembol gölge tarafıyla. Lütfen bunlara da dikkat et. Hatta zihin konsantrasyonu için, e, odaklanma için de bu tarz olumlamalar pozitif yönde sana destek atacaktır, bilmeni istiyorum. İkincisi e, Dadalus devrede olacak Salı günü. Bu da şu anlama gelmektedir. Ev, evinde ya da e, ofisinde kendini güvende hissettiğin alanda, para kazanmanı sağlayan o olanaklarında ya da o konularında, çocukla ilgili konularda, sevgili flört, sevgili ilişkiyle ilgili konularında gündemlerin söz konusu olacak. Bunlara biraz daha e, odak noktası haline getireceksin ve ne yapmam gerektiği konusunda işin uzmanıyla görüşeceksin. Şimdi ilişkiyle ilgili konuşuyorsun. İl, e, uzmanı nedir? İlişki koçu, işte aile terapisti gibi bir şeyleri araştırma yoluna gidilecek kimilerimiz. Çocuklar, çocuklarla ilgili uzmanı nedir? Çocuklarınla ilgili bazı zorlandığın sorunu ya da dikkatini çeken bazı durum vardır. Onunla ilgili işin ustasını bulmakla ilgili çok güzel destek alacaksın gökyüzü tarafından. Ya da mesela bu tema işte bir finans kaynakları ile ilgili yön almakla ilgili çok güzel destek alacaksın. İşin uzmanını bulmakla ilgili ya da önüne gelecek yani salı günü işin erbabı önüne gelecek. Bunu bilmeni istiyorum. Ee, burası bir de aynı zamanda böyle marangoz, tadilat, tamirat, metal, metal işçiliği, işçi usta, usta işçiliği denilen kavramlar.
Bunlarla ilgili e, yapılması gereken konuların olacak ve ön plana gelecek ve işin uzmanıyla görebileceksin, görüşebileceksin. Mimar, mühendislik, el becerikliliğiyle ilgili gündem olacak. Belki de salı günü ne kadar becerikli olduğunu fark edeceksin ya da birilerinin el becerisiyle yapılan bir şeyleri tadacaksın ve çok hoşuna gidecek. E, eli yatkın olmakla ilgili konular olacak. Tasarı, tasarlanmakla ilgili bir şey olabilir. E, bir şey tasarlamak isteyeceksin ya da çok güzel tasarlanan konular önüne gelecek. Bu anlamda çok kıymetli olacak. Ee, olumsuz tarafı şu, bazı konuları birilerinin üstüne yıkmak gibi e, gölge tarafı olacak bu cümlenin, bu e, sembolün. Lütfen bu konuya da dikkat etmeni istiyorum. Şimdi bir de e, özellikle çarşamba günü yaşanılacağını düşündüğüm ama etkisini bir gün önceden, yani salı günü de yaşayabileceğim bir şey söylemek istiyorum. Sanki kadere boyun eğmemek teması olacak. Hibris asteroidi devrede olacak. Bu da mitolojisinde şöyle bir gündemi vardır. Hatta şöyle söylemek istiyorum. E, Salı günü ve çarşamba günü sanki böyle senin istemediğin bir konu önüne gelecek ve sen o konuya bir had bildireceksin. Diyeceksin hani kusura bakma, ben bunun böyle olmasını istemiyorum. Ya da ben bunun böyle olmasını müsaade etmiyorum. Ya da bu şekilde olması benim hoşuma gitmiyor. Ve sen o konuya bir yön vereceksin. Kendinle ilgili bir konuyu, seni ilgilendiren bir konu ya da birileri bir şey yapıyor ama senin sınırına giriyor, senin çizgine giren bir durum olacak ve sen o konuda hop diyeceksin. Ben bu, ben bu sembolü çok seviyorum. Ee, gerçekten en basiti bir anne baba ailevi bir konu olabilir ve senin sınırlarına girilmesini istemeyeceksin. Ya da işinle alakalı, ilişkinle alakalı, çocuğunla alakalı bir konu olacak ya da dışarıda sokakta bir konu olacak ama sen hop diyeceksin. Ama bu böyle aa işte gülümseyerek hop demek değil yani, ciddi ciddi birilerine had bildirmeni sağlayan durumlar olacak. Salının enerjisinde çok güzeldir. Fakat ben orada bazı sert açılar var. Şimdi özellikle çarşamba günü yaşayacağız bunu ama salıdan etkisini alacağız. Ay Aslan enerjisinin, e, Aslan Burcu'nun enerjisini almaya başlayacak. Orada bazı sembollerle kavuşum yaşayarak bir şeyi hırslanmak, yükselmek, tansiyon gibi konulara dikkat etmeni isteyeceğim. Uranüs'ten sert açı almaya başladık. Bu da para kayıplarına ya da çoklu bir para çıkışı anlamına gelmektedir. Bir anda beklenmedik, senin güvenini ve parasal anlamına ilişkinle ilgili zorlanmana sebep konular olacak. Ama sanki Bu sıkıntı gibi görünen şey aslında çok güzel bir şeyi inşa etmeni sağlayacak. Ya da o an bir para çıkıyor ama sana daha güzel bir şekilde bir şey sunmasını sağlayacağını göstermektedir bu durum. Hemen haritayı değiştirdim. Başka ne var diye şöyle bakıyorum. Bazı tartışma ortamlarına çekilebilirsin. Lütfen oralardan çık. Hiç muhatap olma, o konunun tartışanı olmayacak diyor buradaki Eris asteroidi. Çok öpüyorum seni. Umarım çok keyif almışsındır. Ee, ben çok keyif aldım senin için bu videoyu anlatırken. Ee, tekrar etmek istersen videonun başına sararak neler anlattım ikinci kez dinliyor olman gününle ilgili net bir şekilde bir şeyleri oturtmanı sağlayacaktır. Tavsiye ediyorum. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme, olur mu? Ben yine yarın akşam yine geleceğim sana. Ee, böylelikle her akşam birbirimizin evine konuk oluyoruz. Çok öpüyorum seni. Hoşça kal.